Herkese merhaba. Bugün D segmentinin ağır abisi, arka koltuğunda bacak bacak üstüne atabileceğiniz ender araçlardan biri olan Skoda Superb'i inceliyoruz. Volkswagen Passat ile aynı altyapıyı kullanmasına rağmen neden bu kadar çok tercih ediliyor? Neden özellikle ikinci elde Passat'tan daha değerli olabiliyor? İşte 2010 yılından günümüze o meşhur TwinDoor bagajlı kasasından kristal tasarımlı en yeni nesline kadar hangi Superb gerçekten mantıklı bir tercih? Korkulu rüyamız DSG şanzıman bu araçta başımıza dert açar mı? Yakıt cimrisi 1.6 TDI mı daha mantıklı yoksa performanslı 1.5 TSI mı? Gelin tüm bu soruların cevaplarını ve tüm gerçekleri birlikte masaya yatıralım. Hoş geldiniz. İncelememize 2010 ile 2015 yılları arasında üretilen Mk2 olarak bildiğimiz kasa ile başlıyoruz. Bu kasa otomobil tarihinde gerçekten özgün bir yere sahip. Çünkü hem sedan gibi küçük bir kapakla hem de liftback yani hatchback gibi camla birlikte komple açılabilen TwinDoor bagaj kapağıyla adeta bir efsane. Bu dahiyane sistem sayesinde 565 litrelik devasa bagaja ulaşım inanılmaz kolaylaşıyor. Ancak bu özel mekanizmanın elektrik tesisatı ve kilitleri yılların yorgunluğuyla sorun çıkarabilir. Alacağınız araçta bu sistemi defalarca deneyerek kontrol etmelisiniz. Motor seçeneklerine gelirsek, en çok bulunan 1.6 litrelik 105 beygirlik TDI dizel motor, yakıt ekonomisi konusunda gerçekten çok cimri. Fakat bu ağır kasayı taşırken biraz hantal kalabiliyor. Özellikle yüklü durumlarda ve yokuşlarda zorlanabilirsiniz. Performans sizin için önemliyse 2.0 litrelik TDI veya 1.4 litrelik 125 beygirlik TSI benzinli motorlar çok daha keyifli olacaktır. Peki kronik sorunları var mı? Evet var. Bu kasada sürücü ve yolcu kapılarının içinden geçen, körüklü bölgedeki elektrik tesisatlarının zamanla kopması çok sık karşılaşılan bir durum. Bu da camların veya merkezi kilit sisteminin çalışmamasına neden olur. Almadan önce tüm kapı fonksiyonlarını kontrol edin ve tabii ki o meşhur 7 ileri kuru kavramalı DSG şanzıman. Özellikle 150 bin kilometreyi devirmiş bir araç alıyorsanız, mekatronik arızası riski oldukça yüksektir. Test sürüşünde vites geçişlerindeki sarsıntıya ve kararsızlığa dikkat edin. Gelelim 2015 ile 2019 yılları arasına. Yani Superb'in oyunun kurallarını tamamen değiştirdiği ve Passat'ı gerçekten tahtından ettiği Mk3 kasaya.
Bu kasa keskin hatları, kristalden ilham alan farları ve inanılmaz derecede büyüyen iç hacmiyle bir tasarım devrimiydi. İşte makam aracı algısı tam olarak bu kasayla oturdu. Türkiye'de bu kasanın en çok tercih edilen motoru şüphesiz 1.6 litrelik 120 beygirlik TDI dizel motordur. DSG şanzımanla uyumu harika, performansı yeterli ve yakıtı adeta kokluyor. Uzun yolda 4 litre gibi değerleri rahatlıkla görebilirsiniz. Ancak bu motorun bilinen bir kronik sorunu var. Devirdaim, yani su pompası arızası. Triger seti değişimini beklemeden çok daha erken kilometrelerde su kaçırmaya başlayabilir ve fark etmezseniz araca hararet yaptırabilir. İkinci el alırken mutlaka antifriz seviyesini ve devirdaim pompasının etrafında ıslaklık olup olmadığını kontrol ettirin. Dizelin sesini ve titreşimini sevmeyenler içinse harika bir alternatif var. 1.4 litrelik TSI ACT motor. Silindir kapatma teknolojisi sayesinde bu benzinli motor, sakin sürüşlerde iki silindirini kapatarak inanılmaz bir ekonomi sunuyor. Performans istediğinizde ise 150 beygirlik gücüyle sizi asla üzmüyor. Dizelin gürültüsünden uzak, en rafine, en sessiz Superb deneyimi için en doğru seçenektir. Bu kasayla ilgili en önemli uyarım ise donanım seviyesi. Bu aracı almayı düşünüyorsanız mutlaka Prestige paketini arayın. Çünkü daha alt paketlerdeki Active veya Ambition'daki sarı halojen farlar bu heybetli ve prestijli arabanın karizmasına hiç yakışmıyor. Prestige pakette gelen bi-xenon farlar ve LED gündüz aydınlatmaları arabanın çehresini tamamen değiştirir. Ve geldik 2020 sonrası döneme. Makyajlı Mk3 ve artık yavaş yavaş yollarda görmeye başladığımız yepyeni Mk4. Makyajla birlikte gelen en büyük yenilik kayar sinyalli Matrix LED farlar oldu. Bu farlar hem gece sürüş güvenliğini inanılmaz artırdı hem de araca çok daha premium, çok daha modern bir hava kattı. Motor tarafında ise en büyük değişiklik, efsane 1.6 TDI motorun yerini tamamen yeni nesil 1.5 TSI'ye 150 beygirlik benzinli motora bırakması oldu. Bu motor selefine göre çok daha sessiz, çok daha performanslı ve bir o kadar da ekonomik. Ancak bu motorla eşleşen DSG şanzımanlı modellerde özellikle dur kalk trafikte veya yokuş kalkışlarında hafif bir titreme hissedilebilir. Bu durum genellikle bir arıza belirtisi değil, yazılımla veya serviste yapılacak basit bir kavrama adaptasyonuyla kolayca çözülebilen bir durumdur. Panik yapmayın. Yeni Mk4 kasayla birlikte ise Superb teknolojik bir zirveye ulaştı.
Vites kolu, Mercedes'lerde olduğu gibi direksiyonun arkasına taşındı ve orta konsol tamamen boşaltıldı. İç mekan neredeyse tamamen dijitalleşti ve dev bir multimedya ekranına kavuştu. Artık dizel seçeneği binek modellerde neredeyse tamamen bitti ve şarj edilebilir hibrit teknolojisi ön plana çıkmaya başladı. Peki Superb bir tank kadar sağlam mıdır? Evet, genel olarak öyledir ama zırhında ufak tefek delikler yok değil. Gelin şu meşhur kronik sorunlara biraz daha yakından bakalım. En başta DSG şanzıman yani DQ200 kodlu 7 ileri kuru kavrama. 1.6 dizel ve 1.5 benzinli modellerin tamamında bu şanzıman kullanılır. Bu şanzımanın en büyük düşmanı yoğun şehir trafiği ve ısıdır. Uzun süre durkalk trafikte kaldığınızda ısınma uyarısı verebilir. Vites geçişlerinde özellikle camlar açıkken duyabileceğiniz metalik bir şakırtı sesi gelmesi VAG grubu tarafından normal kabul edilir. Ancak vites geçişlerinde sarsıntı, vuruntu veya kalkışlarda aşırı bir titreme varsa bu durum kavramanın ömrünü tamamlamak üzere olduğunun en net işaretidir. Bir diğer yaygın sorun ise ön takımdan gelen seslerdir. Superb, Passat'a kıyasla bir tık daha yumuşak bir süspansiyon konforuna sahiptir. Bu konforun bedeli ise zamanla ön salıncak burçlarından özellikle kasislerde veya direksiyonu çevirdiğinizde gacır gucur şeklinde sesler gelmesidir. Genellikle pahalı bir sorun değildir ama oldukça can sıkıcı olabilir. Son olarak dış trimlerdeki krom detaylar. Bu parlak çıtalar araca şık bir görünüm katsa da kalitesiz, asitli oto yıkama kimyasallarına karşı çok hassastır. Zamanla üzerinde lekeler oluşabilir ve matlaşabilir. Aracınızı yıkattığınız yere dikkat etmenizde fayda var. Peki, tüm bu bilgilerin ışığında özetleyelim. Skoda Superb, Volkswagen Passat'ın sunduğu konforu, kaliteyi ve teknolojiyi genellikle daha uygun bir fiyata ve her zaman çok daha geniş bir iç hacimle sunan piyasanın en mantıklı D segmenti aile ve makam aracıdır. Eğer sizin için öncelik ekonomi ise 2016-2018 model arası iyi bakılmış bir 1.6 TDI Prestige paket, düşük yakıt tüketimi ve hala geçerli olan tasarımıyla piyasanın adeta altın bileziğidir. Aldığınızda kolay kolay zarar etmezsiniz. Ama eğer önceliğiniz keyif, sessizlik ve modern teknoloji ise 2020 sonrası 1.5 TSI benzinli motora sahip bir Superb, rafineliği ve performansıyla size o makam aracı hissini sonuna kadar yaşatacaktır. Unutmayın, hangi VAG grubu aracı alırsanız alın, DSG şanzıman için kenarda her zaman bir miktar bütçe ayırmak bu grubun yazılı olmayan en önemli kuralıdır. Peki sizin tercihiniz hangisi olurdu? Genişliğin kralı Superb mi yoksa kemik kitlenin vazgeçilmezi Passat mı?
Yorumlarınızı ve kendi tecrübelerinizi mutlaka aşağıda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür detaylı incelemelerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.